Herkes için kendini feda etmiş ya. Dayanamamış, arabayı uçuruma sürmüş. Canım benim ya. Mahvolmuş abi çocuk bu kadar zaman.
Selam. Hayır olsun, sizin burada ne işiniz var? Feraye iyi misin?
İyi değil Okan. Ee, nikah kıyıldı bugün. Biz o yüzden buradayız.
Öyle mi? Kimseyle konuşamadım bugün. Duymamışım. Ee, çekmeceden bir şey alacağım, sonra ben çıkarım hemen. Yok. Yok burada.
Bunu mu arıyorsun Okan?
Evet. Abim kimse okumadan yok et demişti. Ama...
Sen oku.
Feraye nereye?
Yaman'ın yanına.
Feraye, beni bir dakika dinler misin lütfen?
Hayır.
Lütfen.
Hayır, çekil önümden. Bir saniye bile bekleyemem ben. Okan çekil önümden. Okan. Hamileyim ben. Bizim Yaman'la bir kızımız olacak. Biliyor musun? Ben Ateş'e de her şeyi anlatacağım. O sadece, sadece bana yardım etmek için benimle evlendi.
Evlendi. Yaman her şeyi bilsin. Her şeyi bilsin biz. Biz neler çektik Okan. Okan biz ne, neler yaşadık biz sen, sen yanımızdaydın. Sen biliyordun yanımızdaydın.
Tamam, tamam. Biliyorum. Anlıyorum. Vallahi anlıyorum. Ama ne olur beni bir dinle. Hepimiz vahşi bir ormanın ortasındayız. Yolumuzu şaşırdık, bildiğimiz her şeyi unuttuk. Attığımız her yanlış adımda sanki uçurumun eşiğine böyle biraz daha yaklaştık. Benim tek amacım hepimizi güvenli bir alanın içinde tutabilmekti. Kimseye zarar vermek değil. Ne sana, ne bebeğe, ne Yaman abime. Sana her şeyi anlatacağım. En baştan tane tane ama birazcık benimle bir dakika konuş lütfen.
Ben hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Yaman. Yaman ölüyordu. Okan. Bir, bir yalan yüzünden. Benim yüzümden. Ölüyordu. Benim de bildiğim her şey yalanmış. Sen... Sen... A- abini... Abini korumuşsun sen. Benim yüzümden. Benim suçum hepsi benim yüzümden olmuş.
Feraye. Feraye bana bak. Senin hiçbir suçun yok, tamam mı? Sen sadece doğum gününü kutlamak için oradaydın. Üzerimize bir bomba atmışlar bizim. Dört bir yana dağılmışız. Olan bu. Senin suçun yok. Tamam.
Ben şu an sadece Yaman'ın yanında olmak istiyorum. Ona sıkı sıkı sarılmak istiyorum. Ben onu çok seviyorum. Seni çok seviyorum demek istiyorum. Geçti. Her şey geçti. Bizim bir kızımız olacak demek istiyorum.
Feraye, anlatacağım. Anlamıyorsun çünkü bilmiyorsun. Bu Vural dediğimiz adam sandığımız gibi bir adam değil zaten. Bak çok tehlikeli bir adam, tamam mı? Abim boşuna mı gitti, sustu? Cemile'nin baskısına katlandı. Boşuna mı evlendi Aleyna'yla zannediyorsun ya?
Feraye. Sen çok haklısın. Sen yerden göğe kadar haklısın. Ama Okan da haklı. Gerçekten bir dinlemen lazım. Şimdi biraz sakinleşelim. Konuşalım. Tamam mı? Lütfen.
Lütfen. Feroş.
Okan.
Beni biraz dinler misin? Bak ben dışarıdayım. Tamam mı? Üstünüze bir şey alın. Aşağıki yoldan sizi alayım ama bunu evde konuşmayalım, tamam mı? Bu, bu evde konuşulacak bir konu değil. Bizim birbirimizden başka kimsemiz yok. Her şey herkes için en güvenli bir, bir biçimde nasıl oluyorsa öyle olmalı şu an. Ben dışarıdayım. Bekliyorum.
Gel.